Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Rubik Snake'den bir yılan yapıyoruz. Gördüğünüz gibi yılanın kafasını yapabiliyorsunuz. Yılanın kafasını benden bakarak yapmanız gerekiyor. Ama yılanın boynunu veya kıvrımlarını istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Bunu bir kenara koyalım ve videoya geçelim. Arkadaşlar şimdi Rubik Snake'imizi aldık ve yılanın yapımına geçiyoruz. Şimdi burayı böyle bırakıyoruz. Bu tarafı bir sola ittiriyoruz. Burayı bir aşağıya indiriyoruz. Burayı da bu taraftan bakarken bir aşağıya indiriyoruz. Daha sonra burayı sağa kaldırıyoruz. Yani yukarıya ittiriyoruz. Burası böyle dönmediği için burayı böyle yapıp ittiriyoruz. Daha sonra burayı aşağı ittiriyoruz. Bir sola it sola ittiriyoruz burayı. Burası da burayla birleşmesi gerekir ama birleşmediği için burayı bir kaldırıp birleştiriyoruz. Daha sonra yılanımızın kafası e, tam oluyor. Videonun başında da söylediğim gibi yılanın boynunu, yılanın kıvrımlarını kendiniz istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Ben size gösterebilirim ama yapmak istemiyorsanız kendiniz. O yüzden şimdi buradan iki aşağıdan burayı kendi yüzünüze doğru çeviriyorsunuz. Daha sonra burayı öne doğru ittiriyorsunuz. Yılan böylece durmadı, durmadığı için burayı iki ittiriyorsunuz kendinize doğru. Burayı da burada arada iki tane kare bırakacak şekilde burayı ittiriyorsunuz. Daha sonra burayı yine iki kere ittiriyorsunuz ve kuyruğunu son kalan parçayı bir kere ittiriyorsunuz. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Devamının gelmesini istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayınız. Hoşça kalın.